Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top atışıyla maç başladı. Her iki maç golle başladı. İyi vurdu. Bunu da kurtardı. Güzel bir kafa vuruşu. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Üstten gol peşinde. Kale buzlandı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Yerden gol arıyor. Maç 2-0. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını üst taraftan deniyor. Gol, gol, top filelerde. Şansını kafayla deniyor. Buzlama süper güç. Top havada dondu. Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Boşa özel güç. Gol, gol, gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Güzel çıkardı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. O kadar oyunu yanlış anlamış olabilir. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Ceza sahasına doğru ağları deldi. Top fitilah, bomba patladı. 45 saniye. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Her şey henüz bitmedi. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafa vuruşuyla gol geldi. Üstten gol peşinde. Bunu da Allah'ım gol. Oyuncu dondu. Maçın son 30 saniyesi. İşte bu kadar. Süper güçler hala var. Allah'ım bu nasıl savunma? Bir kafa ve gol. Direkt geçit vermiyor. Kafayla şut çıkardı. Ayağının içiyle vurdu. O nasıl bir şut? Güzel çıkardı. Ve top ağlarda. Direkt. Vücudunu siper ediyor adeta. Akıl dolu bir vuruş. Maç bitmek üzere. Yine alt tarafa doğru vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu ve maç bitti. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İki oyuncunun da refleksleri çok çok hızlı bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol. Topu gör. Oyuncu bayıldı. Çivi gibi çaktı. Çift gol kullanıldı. Güzel şut. Panter kesildi. Ters yön kullanıldı. Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Aman Allah'ım gol. Şimdi sihirbaz topu kaybetti. Göremediği topu kalesinin içinde buldu. Vurdu ve gol. Büyük kale. Gol işte. Büyük kale golü. Kaleyi küçülttü. Alta doğru vurdu. Güzel bir maç izliyoruz. Şansını kafayla denedi. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafasıyla vurdu. Top alev alev. Artık kalan süper bir gol. Fark bir. Bakalım durum 5-5. Alttan gol amaçlıyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Gol, gol, top filelerde. Yerden bir şut. Topu havada tuttu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. Çivi gibi çaktı. Maçta son düzlüğe girildi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Buz top süper gücü geldi. Her şeyi kurtarıyor. Ters yön özel gücü gel. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Alta doğru vurdu. Mükemmel bir kafa golü. Ve küçük kale kullanıldı. Yerden gol peşinde. Bu maça yürek dayanmaz. Yerden sert vuruş. Uyarı geliyor. Aman Allah'ım gole bakın. Artık son düdük bekleniyor. 90 saniye sona erdi. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Ligde üstlerde yer alan iki ve işte ilk gol. Havadan vurdu. Direkleri dövüyor. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Kafa vuruşu geldi. İyi vurdu. Adeta bir asker. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Maç kaldığı yer kafayla attı. Gol, gol kafayla. Alta doğru vurdu. Vurdu ve gol. Bomba. Bakalım kimde patlayacak? Top direğe çarptı. Ayağının içiyle vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Topu sürüp gol arıyor. Gol oldu gol. Maç basket maçına döndü. Yok böyle bir gol. Mükemmel bir geri dönüş gerçekleşti. Top buz oldu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını üst taraftan deniyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Skor 4-3. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Gol geldi. Gol geldi. Bakalım beraberliği kalesini şimdi güven altına aldı. Topu direğin dibine. Allah'ım gol. Maçın son 30 saniyesi. Gol! Havadan vuruş. İnanılmaz bir gol. Nefis. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Kalan süre oynanmaya devam. Buz savaşı. Gol. Rak buzu yerle bir etti. Golü üstten arıyor. Her top ellerinde eriyor. Güzel bir... O nasıl bir şut? TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Güzel çıkardı. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Son saniyelerde gol! Ters yön. Şansını üst taraftan ve gol! Güçleri geçici olarak engelledi. Topu top ağlarla buluştu. Klon toplar kullanıldı. Ve son düdük. Oldukça ortada bir maç oldu. Her iki